Ayşem. Demin yalnız Yusuf var ya, Ayşem'in elinden mikrofon alacağım derken mikrofonla beraber Ayşem'i de kaldırdı.
Ayşe mi de aldı.
Şöyle bir çocuğun kalktığını gördüm kızın.
Kızcağız minik zaten.
Tonlayarak oku böyle, hani otobüs şoförü abin abin söyledi ya.
Hüsna, çiçeğim, kimse yok bu boş bıraktığın gönül tahtında. Hüsnam, bu gece bu şiiri yazarken Beşiktaş'tan Üsküdar'a uzun bir kalbimdeki sana olan derinliğimi yokladım. Ama dinmedi acısı, demek ki bu kalbe sen lazımsın. Hüsnam, ilk gördüğüm anda şöyle bir durdum, kendime sordum. Mustafa hiç böyle kalbin aşk çarpıntısına uğramamıştım sana. Söz veriyorum bir tek gözyaşı döktürmeyeceğime Hüsnam. Ben kendi gözyaşlarımla sana bir deniz sunarım. Seni çok severim. Seni seveni de severim ama seni benden daha dizerim. Hüsnam, kelebeğim, benimle sonsuza dek kadınım ol, fazla uzatmaya gerek yok. Mustafa bu kalbi... Biri aradı da Seda Hanım. Mus- bir arkadaş aradı da araya o girdi. Ee, Mustafa bu kalbi bir kere Hüsna kelebeğini açtı. Noktayı da evlilikle koyacak.
Ayşem mikrofonu alabilirsin. Ayten, e, konuştun mu akşam? Açık tele, e, mikrofon. E, kocanla konuştun mu? Ne diyor Hüsna için?
İşin yok, gücün yok diyor. Gelen kızı neyle bakacaksın diyor. İşin yok, gücün yok diyor yani.
He.
Gelen kız da he, ondan biraz
Kızı neyle bakacaksın diyor.
Ama evlenirse Yusuf alacak işi onu.
Ee, Seda Hanım.
içine.